Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle Alone in the Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bakalım. Jeremy'yi karanlık adamdan kurtarabilecek miyiz acaba? Şimdi bir ışığımızı açalım. Balyozumuz var. Küreye gerek yok da mermimiz yok. Bu kötü. Dur bakalım, yavaştan gidelim bir. Belki bir yerde şey yaparız diyeceğim de korkunç bir atmosfer var burada. Umarım size çok karanlık değildir buralar. Burada hiçbir şey yok. Allah Allah. Burada biz bir şey mi bekle? Canımız az. Son içkimizi de içtik. Buradan ne yapacak acaba? Sıksam diyeceğim. Allah Allah. Vuralım bir. Belki etkileşim vardır, bir şey vardır diye. Buraya vuralım. Burada da bir şey yok. Buraya hiçbir şey yok. Allah Allah. Biz sıktık. Öylesine. Bir daha sıkalım. Allah Allah. Bukta mı kaldık? Ne oldu acaba? Yoksa bir şey mi yapmak lazım? Aha. Burada bir şey var. Burada da bir şey var. Buraya gelelim. Ulan buradan mı şey gidiş? Neyse. İyi yönden bakalım. Diyeceğim mermi yok zaten. Nereye iyi yönden bakacaksak en azından yolu bulduk. Burada var bir şey var burada. İşaret fişeği.
Tamam. O diğerinden mermi yoktu zaten. En azından mermili bir şey aldık. Oo, bu güzel. Bu. Bu gelsin. İşaret fişeği tam. Bir atalım bir tane bakalım. Bunu da alalım. O yüzden attım. He, gelip buradan toplayabiliyoruz herhalde. Burada bir şey var. Güzel. Aldık. Burada bir şey var. İpucu varmış.
We found the ancient Stellarium perched on a cliff facing the Arctic Ocean.
Hem. Tamam. Bakalım başka bir şeyler var mı? Yok. Buradan devam edelim. Biraz korkunç bir şey ama. Acaba buradan gidip üst tarafa mı çıkacağız? Çıkacağız. Bir bakalım. Yok ya, düz devamdır burası. Bak burada yavaşladık zaten. Yoğun kar. O yüzden biz buradan sapmadan dümdüz devam edelim bir. Gidiyoruz dümdüz de. Orada burada bir şey var. Yanlış görmediysem bir şey var burada. Evet. İşaret fişekleri full. Işık yaktık. Hem. Böyle yerler bulacak o zaman. Karşıda da bir şey var gibi ama. Bir bakalım. Yani bu buradan gidecek herhalde. Burada bir da buradan gitmeyecek. Buradan gidelim. Yanlış yola sarparsak acaba ölür müyüz? Hem. Kayanın şeyin içine girdik. Hem burası değil. Ha, burada bir şey var. Tamam, yolu bulduk.
Tabanca mermisi aldık da o tabancaya nasıl geçecek işte. Bir tuşuna bakalım. Heh. Tamam, değiştirmeyi bu şey yaptım. Oradan 6 yaptım değiştirmeyi basılı tuttan. Gerçi tamam, şey de var olurmuş. O 2 yaptıydım ben, o da olurmuş. Tamam o zaman sıkıntı yok. Yukarıya doğru çıkalım. Birazcık yavaş çıkar ama yine de çıkarır. Burada bir bayrak daha var. Kuzey ışıkları bunlar herhalde. O da güzel. Işığı kapat, aç, açalım. Açık kalsın. He. Bir tık sanırım büyük savaşa girecek gibi ama bizim yine yeterli mermimiz yok. Bilmem farkında mıyız? Adamımız yavaşladı, zaten koşamıyoruz. Buraya bir gidelim bakalım. Arkadan bizi takip eden bir şey yok. Biraz güvendeyiz gibi. Harabeleri araştıralım. Burada bir şeyler var. Mermiler çok mermi. Yani hem içecek ver. Demek ki
Hey, you!
buralarda sıkıntılar yaşayacak.
What are you doing here? What is this place? Turn back, detective. You're not wanted here. Whoa, take it easy. I'm not your enemy. Oh, you're wrong, detective. You're wrong.
Ulan sen onunla vurursan ben de sana bununla vururum ha. Adam gibi dur, kafana kırdırtma bak ha. Adam gibi dur ha. Gitti mermimizi harcattı bize boşuna.
Aklını alırım senin ha. Artist köpek. Burada mermi var. Güzel. Yani harcamasaydık daha güzel olacaktı ama harcadık. Bakalım buralarda bir şey yok. Yukarıya devam. Harabeleri bir araştıralım buraları. Aha. Burada bir şey var. Tılsım. Taktık tılsımı. Şimdi yolu mu bulmamız lazım?
Of course, tourists. I figured you wouldn't want your stars aligned, Jeremy. Maybe that is what you need to temper that mania of yours.
Bir tanecik daha gidelim. Tamam. Yolları kesiştirmemiz lazım. Kesişene kadar devam edelim. Bir tanecik daha. Sanırım son bir. Evet. Tamam. Yollar kesişti. Ama yanlış mı kesişti acaba? Olabilir. Başka bir yere girip yapabiliyor muyuz? Hayır. Yanlış kesişim yaptık. Gibi. Çıkalım. Burada bir şey var. Bunlara yapılıyor mu? Yapılamıyor. Dur. Bunların kesişimi aslında doğru. Bunlar böyle. Bir tur daha. Bizim burayı değiştirmemiz lazım. Her tarafı yakacak bir biçimde. Bir... Tamam. Evet. Doğru yapmışız demek ki. Büyük bir şeyler olacak gibi ama düşüyoruz, düşüyoruz. Oğlum ben seni daha az önce... Ya biz de yaratık olalım, saldıralım ya.
Hançeri yersin kafana. Biraz yakalım seni. Tamam. Al bakalım yine bunu kafana. Bir şarj mermi değiştir. Bir hızlı kaçış. Tekleyebilir çünkü. Temizledik seni. Onasını satayım. Oyunda kastı zaten. Bizi niye aşağı aldı ya bu? Tam da indirdiydik he. Çok olabildiğince aşağı düştük. Mezarın içine de girdik. Güzel. Şimdi devam edeceksek. Aa, eve geldik. Acaba biz kimi öldürdük? Jeremy'yi mi öldürdük?
Jeremy?
Ha, karanlık adam şeyi.
I did everything! Aren't you happy? Stupid charlatan! What more do you want from me? You want me to lose my mind?
Oh, my Lord! Doctor! Baptiste! Quick!
Aklımızı kaybettik ki zaten biz.
Jesus. What are you thinking, compadre?
Daha bölüm 5'teyiz. 4'ü de yeni bitirdik. Bölüm 5'e geçtik.
Ama aklımızı kaybettik gibi. Garip şeyler oldu. Garip şeyler yaşanıyor. Biz kime soktuk o hançeri şeyi? Bizim derdimiz ne? Ben anlamadım ki.
You are awake. Mr. Carnby's up.
Hey, buddy, I thought you'd be knocked out for the rest of the night. <laughs> Come on out and join us, will you? I'll save you some gumbo.
Good to have you back.
Allah Allah.
You gave us all a good scare.
What happened?
You had a psychological breakdown. Sorry for manhandling you, but you're being violent, you see.
You stabbed Jeremy and then punched Dr. Gray.
Are they okay?
Jeremy's a little strange, but everything's back to normal.
Really?
All thanks to you, Compere. You want to try standing up?
Vay be. Demek ki biraz bıçaklayıp biraz şiddet uygulamak gerekirmiş.
Well, if it isn't the hero of the day. How are you feeling, Detective?
Never better. How about you two? Hey, Jeremy, I didn't do too much damage, did I?
Adamın gözünü aldık.
Very quiet.
What's up with him? Painkillers?
No. You see, despite you having the finesse of a one-eyed butcher, you managed to lobotomize dear Jeremy.
I did what?
It's actually quite impressive. It's not like I hadn't considered it myself. I just wish Jeremy could have been helped without reducing his personality to that of an oyster.
But he's gonna live.
Of course. As long as someone keeps feeding him, he'll outlive the best of us.
Vay be. Hala bak. Şimdi her şey normale dönmüş. Burayı açamıyoruz. Neyse. İyi bir şey oldu. Güzel şey. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.